Tokat'ta yaşayan Serpil Oktay devlet desteğiyle girişimci oldu. Organik ürün üretimine başlayarak ihracata adım attı. Oktay kadın istihdamına da katkı sağlıyor.
KOSGEB desteğiyle girişimciliğe adım attı. Ürünleri yurt dışında da talep gördü. Tokat'ta yaşayan Serpil Oktay küçük işletmesini dünyaya açtı.
Devletimiz KOSGEB aracılığıyla bizlere kuruluş desteği, işletme gideri desteği, makine teçhizat desteği, S G K gideri desteği, personel desteği ve benzeri daha birçok sınırsız destek verdi.
Organik ürünler özenle tek tek hazırlanıyor. Kadın istihdamının da sağlandığı işletmede üretim aralıksız sürüyor.
İşletmemizde sirke, organik sertifikalı sirke çeşitleri, elma, aluç, üzüm, enginar sirkesi, yabani elma, yabani üzüm sirkesi, ayrıyetten e, katkısız, e, tamamen üzüm suyuyla tatlandırılmış kuşburnu marmelatı üretimimiz var.
Hem burada çalışıp hem eğlenip hem de doğal ürünler yaparak evimize ekmeğimizi götürmeye çalışıyoruz.
Üretilen ürünler yurt dışındaki raflarda da yerini aldı. Oktay, Viyana ve Almanya'ya ilk ihracatını da yaptı. Bütün bu çalışmalardan dolayı Emine Erdoğan'ın ülke genelinden iftara davet ettiği on üç kadın girişimciden birisi oldu.